Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Köycraft oynuyoruz. Yani Köycraft'a devam ediyoruz ve dört tane bizim köyümüze dört tane golem geldi. Ben ne bilmiyorum. Bir anda ışınlandılar. Ne yapıyorsun orada sen? Aşağı düşeceksin oğlum. Dur bir kurtaramam onu ben. Hı. Bunlar şimdi bir değişik oldu ama <laughs> neyse. Bu arada Semih ile birlikte e, Köycraft gelebilir. Haberiniz olsun. Onunla birlikte de çekebiliriz Köycraft. En, en son buraya girmiştim. Ve ben bulduğum demirlerle ee, bir dakika dur. Ne yapacaktım bulduğum demirlerle? Bunda ne yapıyorsun sen ya? He. Bulduğum demirlerle kazma yaptım. Çektim ki reklam çıktı gene. Ben geliyorum. Ve geldim. Kömür buldum. Hop. Ah, içinden çıkmadı. Abi bu ne ya? Ben o ses neydi? Abi köylüymüş ya. Korktum korktum. Aha bir bir demir buldum. Ee, niye alamadım? Ha, envanterinde yer yok. Ben bir tırstım galiba.
Bir şey yokmuş. O zaman bunu geri alayım ben. Bunu da. Bunu da. Ve bunu da. Aşağı ineceğim. Buraya zaten inmiştim. Bak bunların hepsini alamamıştım. O... Aa, bir şey diyeceğim. Dur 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 dur. Ya bunları bırakayım mı ya? Dur. Bir dakika, ben ne yapacağımı biliyorum. Bunlar buradan çıkış yerimiz diyecektim ki bir tane kaldı, onu da buraya koyayım işte. Allah Allah. Alayım bunu ben. Hangisi? Toprakları da ne yapacaksam artık. Ya.
Selam arkadaşlar, ben Y B J ve
Geldim. Ya hep reklam çıkıyor artık, bıktım ya. Y B J çıkıyor karşıma. Aha. Az önce ben bir şey yapmadım. Gerçekten ben kıpırdamadım. Ya az önce geldiğim, neyse. Boş ver gitsin. Üf, alamıyorum ki ya. Bu bunun bende ne işi var ya? Dur, ekeyim ben bunu be. Akşam olmuş galiba. Ektim gitti vallahi. Aşağılara ineceğim ben. Bir dakika. Heh, bu, buradaydı. Buradaydık.
Her, Herobrine inşallah gelmez ya. Bir daha söyledim mi hatırlamıyorum. Söyledim galiba. Ee, bura nereye? Bura nereye çıkıyor? Allah çok, çok değişik yerler bulmaya devam ediyoruz diyecektim. Geldiğim yermiş. <laughs> Ben iyice tırstım abi. Bunları abi ben gittim ve ge- geldim. Abi iyice akşam oldu ya. Bura değil, bura benim evim. Koş. Aha, niye duruyor bu ya? Ve ben yeni bir şey keşfettim Erscraft'ta. Bu kediyi evcilleştirebiliyorum. Evet. Onun için bana örümcek lazım. Bir dakika ya, bende orta var mı? Bakayım. Yokmuş. Bende olta yokmuş. Şu topraklarda at. Onların bende ne işi varsa artık. Hmm. Besleyeceğim seni. Bekle. Abi ben niye yattım ki ya? Üstümü şimşek çarpmaz inşallah. Bana çünkü hep çarpıyor. Ben şanssızım biraz. Ni- niye dışarı çıktın o zaman derseniz. Ee, <laughs> Niye dışarı çıktın o zaman derseniz de ee, çünkü yatamıyoruz. Abi bunu öldürmemem gerekiyordu değil mi? Yanlışlıkla öldürdüm ya. Olsun. Geç köylü geç. İlla ben işte bak. Bak mesela bir tane yaratığın üstüne şu anda çarptı. Ş- şimşek. Bay bay. Evet. Hı. Dünya oluştu tekrar. O ev boş. Azıcık bir şeyler bulmam. Allah. Bunu gördünüz mü acaba? İnşallah görmemişsinizdir. Çok korkarsınız. Herobrine gördüm. Çok tırstım şu anda. Bir dakika. Ben niye burada pişiriyorsam? Neyse. Pişsin. Burada pişsin. Tamam. Bunlar da pişsin de. Biraz piş. Piş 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 piş. Üstte de ne yapalım? Bunu pişirek. Bir işimize hiç yaramayacak ama. Olsun. Da bunların hepsini atayım. Tabii kırk altıya düşmez. <clears throat> Tamam tamam tamam. İstemiyorum.
Geldim. Golemler de bir şey yapamaz. Çok korktum. Ne yapıyorsun? Ödüm koptu. Ne yapıyorsunuz ya? Herobrine girdi diye o kadar çok korktum ki. Ne yapıyorsunuz oğlum? Çok korktum. Ne, ne bakıyorsun sen? Hmm, ben çok korkuyorum. Kılıç mı yapayım acaba? Bundan zaten var abi. Yok ya. Kılıcım var. Duydunuz mu onu? Abi çok korkuyorum. Ciddi ciddi çok korkuyorum şu anda. Ya açma açma, korkuyorum diyorum ya. O odun uçtu gitti galiba bir yere. Ha, üste çıkmış. Üste çıkmış ne alaka ya? Üstüme giyeyim şunu. Çok korktum lan. Ana. Bak hala çarpıyor. Çok korkunç. Çok korkuyorum ben. Abi nasıl sabah ya? Çok korkunç.
Böyle gün geçiremem ben. Geldim de çok korkuyorum şu an. Bunu hep söylediğim için özür dilerim. Çok ciddiyim ama ben şu an. İnşallah o değildir lan. Köylüleri de öldürür o şimdi. En azından bir tane baltamız olsun. Vallahi ben çok korkulu bir gün geçiriyorum ben şu anda. Konuşamıyorum bile. Ben hiç çıkmayayım bence. Ee, o merdiven sesleri nereden geliyor? Allah, çok korkuyorum. Yazayım mı lan? Her, her, Herobrine diye burayı yazayım mı? Konuşamıyorum. Bir dakika, yanlış. Geliyorum.
Kurtar sen beni. İnşallah gitmiştir. Çok korktum abi. O bakayım. Oh. Gitmiş mi? Gitmiş galiba. Şükürler olsun. Bakayım. Vallahi yok ortalıkta. Abi vallahi çok konuşamıyorum bile. Öf. Ben madene gireceğim. Bu korkuyla ne yapacağım hiç bilmiyorum. Çok korkuyorum şu anda. Bakayım. Bizim köy. Geliyorum, geliyorum. Geldim. Abi çok korkuyorum. Çok korktum. Ya kömürler de var ya. İstemiyorum. Almak istemiyorum ama e, meşale yapmak için mecburum. Biz nasıl çıkacağız buradan?
Pro parkur player yapmaya çalışacağım ama. Hop. Yok olmadı. Bir dakika dur. Ben ne yapacağımı biliyorum. Niye kırdım şimdi? Bir dakika dur. Ne? Bu işimi yaramıyor. Aha! Ee, bir dakika dur. <laughs> Bunu kır kır kır. Bir dakika. O bunda kırılır. Hı. Bir dakika. Pro parkur player. Tırsmadım değil. Kömür varmış bende. He. Çubuğum kalmamış. O yüzden. Oh tamam. Vallahi abartmadım bence. Geldim. Bu aralar çok fazla reklam çıkıyor şeyde. Ee, aşağıda ne var? Allah Allah Allah. Gittim ben. Gittim. Canım doldu. Abi çok korktum lan. Eşyalarım giderdi. Ondan sonra burayı nereden bulacağım? Bu muydu yani ya? Vallahi mi ya? Bu, bu mu sonuç? Bay bay.
Niye burada bunlar çıktı acaba? Allah Allah. Hı. Vallahi çok yoruluyorum. elli yedi dakika video çektim bak. Bir de tekrardan kutlayayım sizin ee, yılınızı. Niye bir şey çıkmıyor ya? Niye ben bu kadar çok şanssız bir insanım? Geliyorum. Geldim. Yok bir şey çıkmıyor. Yok, ben gerçekten çok şanssızmışım. Sakın bak. Yok. Ben tırstım arkadaşlar. Ben videoyu bitireceğim. Valla çok tırstım. Bundan sonra bunun şey adına yani aslında çok da kısa olmamış. Ama ben bundan sonra bir tane daha Minecraft videosu atacağım. Bundan sonra bakın akşam akşam sizin için video çekiyorum. Bir like'ınızı alırım. Yok, bizim ev değil bu.
Vallahi ben çok tırstım. Fark ettiyseniz hiç acıkmadım bu videoda. Mis. Arkadaşlar bugün e, Köycraft'a devam ettik. E, bundan sonra bir video daha gelecek dediğim gibi. Hoşça kalın ve bye.